İstanbul Pendik'te tam 400 yaşında bir meşe ağacı var ve ekipler bahar ayının gelmesiyle birlikte o ağaca yeniden hayat verdiler.
O Pendik ilçesinin en yaşlı sakini, üstelik 400 yaşında ama hala dimdik ayakta. İlçede tarihe kök salan 400 yıllık ağaç uygulanan özel bakımla yaşamaya devam ediyor. Pendik'te Kurtköy mahallesinde bulunan ve 400 yaşında olan meşe ağacı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıkları Müdürlüğü'ne bağlı tescilli bir anıt ağaç olarak dikkat çekiyor. İlçenin en yaşlı ağacı olma özelliğini taşıyan tarihi meşe, Pendik Belediyesi ekipleri tarafından her yıl düzenli olarak bakıma alınıyor.
Biz Pendik genelinde birçok anıt ağaç var. Bunlara düzenli olarak bakım yapıyoruz. Bu ağacımıza da şu anda bahar bakımı yapmak üzereyiz. Kıştan kalma, kuruyan veya hasar görmüş, işte yağmurdan, kardan vesaire rüzgardan hasar görmüş dallarımızı buluyoruz. Daha sonrasında yabani ot biçimi dediğimiz içerisinde ağaca zarar verecek olan yabancı otları temizliyoruz. Daha sonrasında bir çapa işlemimiz var. Bu çapa işleminin sebebi de toprakta pupa halde bulunan yani böceklerin ağaca herhangi bir zarar vermesini engellemek adına gövde ilaçlaması işlemini yapıyoruz.
Budama, ilaçlama ve gübreleme çalışmalarıyla geleceğe taşınan bu doğal miras, Pendik'in en yaşlı canlı tanığı. Ekipler anıt ağacın gelecek nesillere sağlıklı şekilde aktarılması için titizlikle çalışıyor.